Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi Galatasaray ile ilgili son haberleri Erman Gönülşen'den alacağız. Az önce bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmıştık. Muslera yarın sözleşme yenileyecek. Erman merhaba, iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Öncelikle.
Çok teşekkürler Mehmet Sevinç, Ezgi Sütçü Ercan'la yayınlar diliyorum ben de sizlere.
Teşekkürler. Son dakika gelişmesini senden aldık. Ayrıntı var mı sözleşmenin süresiyle ilgili? Neler söyleyeceksin?
3 yıllık bir kontrat olacak Muslera için Galatasaray'da. Aslında bu şu anlama geliyor bir bakıma. 34 yaşında Fernando Muslera ve bu 3 yıllık imzalayacağı yeni kontratla beraber futbolu çok yüksek bir ihtimalle Galatasaray'da bırakacak gibi gözüküyor. Yani 37 yaşına gelmiş olacak eğer ki kontratı tamamlaması durumunda ki zaten istikrarıyla taraflı tarafsız herkesin de takdirini toplayan bir isim Fernando Muslera. 37 yaşına gelecek ki daha önceki açıklamalarında da Galatasaray'da teknik heyette de yer almayı istediğini ifade etmişti. Belki de bu kontratın sonunda Fernando Muslera'yı Galatasaray teknik heyetinde de görebiliriz ilerleyen süreçte ki aslında ilk sözleşme süresini sorduğumuzda Galatasaray cephesine hani sürpriz diye de bir ifade gelmişti. Ama 3 yıllık bir kontrat olacak Fernando Muslera için. Ücret konusunda da şu andaki aldığı ücretten biraz daha indirimli bir rakama imza atacağını, daha doğrusu anlaşmaya varıldığını da ifade edelim ki zaten pandemi sürecinde de Galatasaray yönetiminin istediği indirime olumlu karşılayan isimlerden biriydi Fernando Muslera. Tabii Muslera dışında da kontratı sezon sonunda bitecek olan isimlerle de görüşmeler devam ediyor. Ama şu aşamada Muslera kadar net bir noktaya gelinen isim yok. Ryan Donk'un, Emre Akbaba'nın, Ömer'in ilk etapta sezon sonu kontratları bitecek ki Belhanda'nın da aslında sezon sonu kontratı bitiyordu ama sezon sonu gelmeden Belhanda'yla geçtiğimiz hafta Galatasaray yollarını ayırmıştı. Yarın saat 14.30'da Türk Telekom Stadında Fernando Muslera'nın imza töreni düzenlenecek ki aslında sözleşmenin detayları ya da az önce ifade ettiğim o sözleşmenin sonunda olabilecek olan senaryolar hakkında çok daha net bilgileri almış olacağız. Fernando Muslera ile ilgili gelişmeler bu şekilde. Başka sorunuz varsa onu da yanıtlayabilirim.
Erman, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için, iyi çalışmalar diliyoruz sana.
Spor Merkezi programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray Fernando Muslera ile yeni sözleşmeyi imzalıyor. 34 yaşındaki Uruguaylı kalecimiz ile 16 Mart Salı günü yeni sözleşme imzalanacak. Fernando Muslera Galatasaray ile 3 yıllık yeni anlaşma da yapmış olacak. Bu da tüm Galatasaraylı taraftarlara hayırlı olsun. İşte Radamel Falcao'nun sırrı. Sakatlığı sonrasında bir süre görev almadan yedek kulübesinde yer alan ancak Sivas ve Kayseri maçlarındaki golleriyle muhteşem bir dönüş yapan Radamel Falcao'nun sırrı belli oldu. Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın haberine göre yüksek maliyeti ve sakatlıkları ile sürekli gündem olan, devre arasında ABD'ye gitmesi beklenen ve istenen Kolombiyalı forvetin Galatasaray'da kalmak istemesindeki gerçek hedefin 2022 Dünya Kupası olduğu ifade edildi. 35 yaşındaki forvetin Kolombiya ile birlikte bu şampiyonaya katılarak final yapmayı amaçladığı dile getirildi. Falcao'nun bu nedenle emeklilik yaşamaya niyeti yok. Tecrübeli golcünün bir diğer motivasyon kaynağı ise Galatasaray'a borcunu ödeme isteği. Taraftarın sevgisi ve kulübün fedakarlığı nedeniyle Falcao'nun sarı kırmızılı taraftarlara borcunu ödemek için çok istekli olduğu dile getirildi. Radamel Falcao'nun müthiş dönüşünde kendisinin profesyonel yaklaşımı kadar teknik direktör Fatih Terim'in de rolü çok büyük oldu. Kolombiyalı %100 hazır olmadan sahaya sürülmedi. İyileşmesine rağmen haftalarca kadroya bile alınmadı. Terim ne zaman tam olarak kendini hazır hissedersen o zaman oynarsın diyerek futbolcusunun üzerindeki baskıyı azalttı. Galatasaray'ın golcülerinden Radamel Falcao 1986 doğumlu, Mustafa Muhammed ise 1997'li. Muhammed'den 11 yaş büyük olan Falcao'nun Mısırlı oyuncuya deneyimlerini aktarması büyük takdir görüyor. Mustafa'nın da öğrenmeye ve kendini geliştirmeye çok hevesli olduğu da belirtildi. Yoğun bir çalışma dönemi geçiren, sabahları güne fitness ile başlayıp antrenmanları kaçırmayan Kolombiyalı golcü böylece ligin final periyoduna da hazır olarak girdi. Galatasaray'da da Onyekuru fark yaratıyor. Sırasıyla 2018-19, 19-20 ve bu sezonun ikinci yarısında kiralık olarak Galatasaray kadrosuna dahil oldu. Teknik direktör Fatih Terim'in gözleri arasında yer alan Nijeryalı kanat oyuncusu attığı gollerle Aslan'a hayat verdi. Son olarak Kayseri deplasmanında sonradan girdiği oyunda iki kez rakip fileleri havalandıran 23 yaşındaki futbolcu zirve yarışında alınan galibiyette kilit rol oynadı. Sarı Kırmızıların Radamel Falcao Muhammed ikilisiyle çıktığı Kayseri maçında yedek soyunan Onyekuru 67 oyuna dahil olmuştu.
Sahada kaldığı son 23 dakikada 13 kez topla buluşan, iki şutunda ağları sarsan Onyekuru bir kilit pasla da maçın en iyileri arasına adını yazdırdı. Geldiği günden bu yana Süper Lig'de forma giydiği 9 maçta 7 gole direkt katkı sağlayan yıldız futbolcu 5 kez rakip fileleri havalandırdı, 2 de asist yaptı. Bu arada Fatih Terim performansından dolayı tebrik ettiği Onyekuru, "Yedek kalmayı sorun etmedim. Futbolda bu tip şeyler olabiliyor. Önemli olan takımın kazanması. Tabii ki bu galibiyetlere katkı sağlamak da önemli" sözlerini sarf etti. Galatasaray krizden güçlenerek çıktı. Galatasaray'da Fatih Terim faktörü bir kez daha devreye girdi ve sarı kırmızı ekip 8 maçlık serinin sona ermesiyle girdiği buhrandan güçlenerek çıktı. Son iki maçında Ankaragücü'ne yenilen ve ardından da Sivasspor ile berabere kalarak ligde büyük sarsıntı yaşayan Cimbom, bunların üstüne Younes Belhanda'nın sözleşmesinin feshedilmesiyle birlikte artçı deprem yaşadı. Ancak yılların deneyimli hocası Fatih Terim bir kez daha ipleri eline aldı ve Galatasaray'ın bu krizden güçlenerek çıkmasını sağladı. Zeminle ilgili ağır eleştiri sonrası Belhanda'yı gönderen yönetim ile Terim arasında bir sürtüşme yaşanma ihtimali yüksek görülse de tecrübeli çalıştırıcı yeni bir krize izin vermedi. Gönderilme kararından haberi olmadığı iddia edilen ve ne diyeceği merakla beklenen Terim, "Konu kapanmıştır. Bir kaos, kriz, problem yaratılmasına izin vermeyiz. Asıl olan Galatasaray'dır. Ben de olsam, başkası da olsa bu böyledir" dedi. Bu sözler hem taraftar bazında hem de yönetim çevresinde büyük bir rahatlama yaşanmasını sağladı. Ayrıca kazanmaktan başka çareleri olmayan Kayseri maçında da gözünü karartmasıyla bilinen Fatih Terim alınabilecek tüm riskleri almaktan geri kalmadı. Beşiktaş aradaki farkın açılmasına izin vermek istemeyen başarılı hoca formda iki golcüsü Falcao ve Muhammed'i birlikte sahaya sürdü ve uzun süredir tercih etmediği 4-4-2 sistemine döndü. Kanatları da Emre Akbaba ve Emre Kılınç'ta oluşturdu. Taylan Antalyalı'yı bile çift yönlü kullandı. Terim'in bu hamleleri hem maçı kazandırdı hem de Cimbom'u yarışta tuttu.